Efendim tam on dört gün Afrika'da, Burkina Faso'da kaldık. Dolu dolu geçti. Sabah saat beşte kalkıyoruz ve e, ilk yaptığımız iş bu çocuklarla beraber günümüzü geçirmek. Akşam saat altı buçuk, yediye çeyrek kala kadar bu çocuklarla geçiyor. Büyüklerle de geçiyor. Annelere geliyor. Onlara pirinç veriyoruz. Efendim bu çocuklara her gün günde üç defa bir sabah, bir öğlen, bir öğleden sonra hediyelerini alıyorlar. Şeker alıyorlar, bisküvi alıyorlar. Efendim aksesuar, toka, oyuncak. Bayağı burada bu çocuklarla bir vakit geçirdik. Bu çocukların bu kadar olumsuz şartlarda, bu kadar bir fakirlikte inanın bana, inanın zerre kadar hiç uğurlarında değil. Oyunlarını oynuyorlar arkada gördüğünüz gibi. Ve hiç dünyada tasarıları yok ki. Dünyada efendim aç kaldık. Efendim okula gidemiyoruz. Böyle bir dertleri yok. Güzel güzel yaşıyorlar. Gerçekten. Allah rızıklarını gönderiyor bu insanlara. Bizim gibi biz geliyoruz buraya kadar rızıklarını veriyoruz. Tabii ki biz aracıyız. Allah-u Teala bu çocukları unutmuyor. Bizim Türkiye'deki gibi bunlar kalkıp efendim sucuklu yumurta yemiyorlar, süt içmiyorlar, kompres yemiyorlar. Evet. Bunlar sabahları belki bir hafta kahvaltı etmezler. Kahvaltı ne demek olduğunu da bilmezler. Bunlar torbanın içerisine koydukları lapa ile karışık, unla karışık bir şeker ve bütün gün onunla karınlarını doyuruyorlar. Bizden aldıkları şeker onlar için bir besleyici bir madde veya bir bisküvi bir besleyici bir maddedir. İnanın bana bu kadar olumsuzluğa, bu kadar fakirliğe bu çocukların oyunlarından ödül vermiyorlar. Biz de aralarına giriyoruz, sohbet ediyoruz, oyunlarına katılıyoruz ve çok hoşlarına gidiyorlar. Evet. Bu çocuklarla beraber bir beyaz diyem, yani bizim gibi gelip bunlarla oynadığımız zaman onlar için bir e, bir değişik geliyor. Yani e, önce korktular, önce korkuyorlardı. Ama Allah'a şükür bizi o kadar çok sevdiler ki biz burada siyaset yapmadık, dini bir etkinlik yapmadık. Sadece sadece insani e, duygularımızı insani hareket ettik. Hristiyan, Müslüman ayırt etmedik. Burada Hristiyanlar da var bu çocukların arasında. Hepsine ilgilendik. Yaptığımız hayırlardan Allah kabul etsin. Sizlerin de yaptığınız hayırlarda, yaptığınız ufacık bağışlarda bile yaptığınız bütün hayırlarda Allah kabul etsin efendim.
Programımız burada bitiyor ve Allah'ın izniyle İstanbul'a döneceğiz. Teşekkür ederim. İstanbul'da görüşmek üzere. Başka bir yardım programında buluşuruz inşallah.